Yaklaşık on yıldır okullarımızda el yazısı uygulaması vardı. Fakat öğretmenlerimiz ve velilerimiz çocukların el yazısını güzel yazamadıkları konusunda bilgi veriyor ve düz yazıya geçilmesi için ısrar ediyorlardı. on yılın sonunda önümüzdeki öğretim yılı itibariyle el yazısı kaldırıldı. Normal dik temel harflerle öğrencilerimiz yazılarını, okuma yazma öğretimini yapacaklar. Fakat bu süreç içerisinde ortaokula giden çocuklarımız özellikle el yazısını zaten bırakıyorlardı. Bakanlık bunun önüne bir türlü geçemedi. Burada şöyle bir sakınca doğdu. Çocuklar dik temel harflerle yazı yazmayı teknik olarak öğrenmediği için harflerin yazılış yönlerini iyi bilmiyorlar. Kendi kafalarına göre farklı şekillerde yazıyorlar. Böylece bilmedikleri bir yazı türüyle yazı yazdıkları için dik temel harflerle yazı yazma konusunda da başarısız oluyorlardı. Artık bakanlığımız bu uygulamadan vazgeçtiği için çocuklarınızla bu çalışmayı yapabilirsiniz. Yani ortaokula giden bir çocuğunuz eğer el yazısını çok kötü yazıyorsa ve yazdıkları okunamayacak kadar bozuksa bu konuda ısrar etmenin bir anlamı yok. Çocuğunuza dik temel harflerini artık teknik olarak öğretebilirsiniz. Bunun için nasıl bir çalışma yapacaksınız? Şimdi bunu izah edeceğiz ve Gökalp'le bu çalışmayı yapacağız. Öncelikle dik temel harflerin yazılış yönlerine ilişkin çeşitli çalışma yaprakları var. Bunu internetten bulabilirsiniz. Örneğin karşınıza D sesi çıktı. Gördüğünüz gibi burada D sesini izah edeyim. D sesinde büyük D sesinin burada yazılış yönleri var. Birinci hareket yukarıdan aşağı, ikinci hareket gördüğünüz gibi bu tarafa. Çocuğunuza üzerinde bu şekilde el hareketiyle çalıştıktan sonra buradaki noktaların üzerinden kalemiyle gitmesini sağlıyorsunuz. Daha sonra aşağıdaki büyük D'nin üzerinden gitmesini sağlıyorsunuz. Buradaki D'leri buraya yazdırıyorsunuz. Daha sonra küçük D'ye geçiyorsunuz. D'deki yazma hareketi birincisi yukarıdan aşağı birinci hareket, ikincisi bu şekilde. Çocukların bazen aşağıdan yukarıya yaptığını da görebilirsiniz. Yazılış yönü ters oluyor. Yazılış teknik olarak birinci hareket yukarıdan aşağı, ikincisi yine saat yönünün tersine bir yuvarlak. bir, iki şeklinde. Bu D'nin yazılış yönünü de çocuk kavradıktan sonra buradaki noktalı D'lerin üzerinden gidiyor ve daha sonra altta bu boşluktaki D'leri kalanını yazıyor. Bu çalışma bittikten sonra kendi defterine, normal düz çizgili deftere çalışmaya devam edebilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir husus, burada gördüğünüz gibi satır ikiye bölünmüş. Satır ikiye bölündüğünde çocuk küçük harfleri yazarken gördüğünüz gibi Harfin diyelim sapı olan bir harfse tamamını çizgiye doldurduktan sonra kalan gövde kısmının yarısını çizginin yarısından ayırabiliyor. Böylece harflerin ebatlarında standartlık sağlamış oluyoruz. Yani bir harf büyük, diğer harf küçük gibi çirkin bir görüntü oluşturmuyor. Şimdi burada eğer çocuk bu çalışmayı yeterince oturtamazsa çizgili deftere geçtiğinde harflerin bir kısmı büyük, bir kısmı küçük olur. O yüzden bu çalışmadan yeterince yapmak zorundasınız. Hala çocuk zorlanıyorsa şurada yaptığımız gibi defteri siz normal defterinde de ortaya bir çizgi çizerek bu şekilde çalışma yapmasını sağlayabilirsiniz çocuğunuz. Bir süre tabii zorlanacaklar çünkü bu harflere alışkın değiller ama kısa süre içerisinde bu harfleri öğreneceklerini ve yazılarının güzelleşeceğini tahmin ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.